Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, iyi günler. Güneşli ve sıcak bir uşak gününden hepinize merhabalar. Bugün melas çekelim dedik. Hayvanlarımızın yemini hazırladık. Yem vagonuna doldurduk. Yemden önce şöyle bir şekerleme yapsınlar diye tatlı tatlı bir melas ziyafet edelim hayvanlara da. Siz de izleyin arkadaşlar. Geliyor. Alın bakalım kızlar. Alın kızlar. Hadi gelin. Gelin kızlar, gelin. Gelin kızlar. Gelin kızlar, gelin. Heh, şöyle. Tatlı tatlı yiyin kızlarım. Afiyet olsun, bal olsun kızlarıma. Bal olsun bunlara, bal. Al kızım, sen de bunu yala. Hah. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl yiyor hayvanlar. Nasıl tatlı geliyor bunlara. İlaç gibi ilaç. Maşallah, maşallah hepsi geldi bakın arkadaşlar. Şimdi bunlar bunu yerler. Tatlı tatlı. Üstüne de yem yerler. Of. Mis gibi. Heh, maşallah. Sabah doğum yapan ineğimiz de eşini düşürmüş arkadaşlar. Bakın düşürüyor eşini bak. Bak, bak atıyor bak. Maşallah. Maşallah kızıma ha. O da eşini attı çok şükür arkadaşlar. O da eşini yer şimdi birazdan. Durumlar böyle arkadaşlar. Melas, melas, melas. Bu melası size göstereceğim arkadaşlar. Melasın kıymetini bir gün herkes anlayacak.
Bugün dışarıdan gelecek olan danalar Türkiye'ye girdi arkadaşlar. Gümrük işlemleri tamamlanmış. İstanbul'da ve Edirne'deki anlaşmalı mezbahalarla kesmeye başlayacak bugün hayvanlar yani. Bugün piyasaya yurt dışından et giriyor yani arkadaşlar. Bu beni ne yaptı? Beni 2010 yılına götürdü. 2010 yılında da aynı şekilde o zaman et fiyatı kaç lira? 20-21 liraya çıktı. Yerli dananın kesim fiyatı 21 liraya çıktı. Devlet ESK üzerinden gene aynı şekilde et getirdi veya tüm sektörü de açtı o zaman. Özel sektörü de getirdi. Herkes getirdi. Eti getirdi. Et ne oldu? 14 liraya düştü arkadaşlar. 20 liradan 14 liraya düştü. O zaman biz de ithal aldık, sattık zamanın o zamanlar. Biz de ithal aldık, sattık. Yerliden almadık yani. O zamanlar tüccardım ben. Toptan et işi yapıyordum İstanbul'da. Sonra ne oldu? Dışarıdan gelen et bitti. Bu sefer 20 liraya aldığımız eti 25 liraya aldık arkadaşlar. Bugün bu haber düştü. Piyasayı inşallah fazla etkilemez yani. Durumlar böyle arkadaşlar. Hayvanların keyfi de yerinde. Ha bizi etkiler mi bu et fiyatının düşmesi? Şimdilik bana bir zararı yok. Ben satılacak hayvanım yok. Tabi ister istemez ileride etin fiyatı ucuz olduğu için besilik materyalde ucuz olur yani. Şu anki fiyatlar iyi de ileride düşer mi düşmez mi bilmiyorum arkadaşlar. Durumlar böyle. Durun bakayım, şu traktörün altında bir şey var, oraya buzağı yatmış herhalde. Ona bir bakalım arkadaşlar. Orada niye yatmış o? İçine girmiş, traktörün altına girmiş ya. Allah Allah. Bu niye yatmış buraya ya? He. Buraya niye yatmış arkadaşlar? Burası kuru diye yatmış. Bu yatan yıldırım yıldırım. Simental melezi vardı ya bizim yavru. Lan kalk bakayım lan, ne yapıyorsun sen burada? Kalk lan. İşte yıldırım. Derin uykuya mı daldın oğlum? Ne yaptın sen? Derin uykulara mı daldın? Kalk bakayım. Kalk. Kalk bir kendine gel. Ne yaptın oğlum? Allah Allah.
Bak arkadaş ya bak. Görüyorsunuz değil mi? 5 günlük buzağı. Burası çamur. Bu remorkun altı kuru. Bu bile gelmiş kuru yeri bulmuş ya. Bu bile biliyor yani. Biz ne yapıyoruz? Vuruyoruz boynuna zinciri, yatırıyoruz betona hayvanı. Oh. Hayvanın ağzı yok, dili yok tabii, konuşamıyor. Beni buradan çöz de diyemiyor. İşte böyle. Hatice ne yaptın kızım? Ne yaptın? Tek be. Hatice'me bak be. Annen melas mı yalıyor kızım? Annesi melas yalıyor. Bak bu da gelmiş burada. Cop budu cup budu emiyor arkadaşlar. Bak bak. Cop budu cup budu emiyor. Ay maşallah kızım. Gel Simoş. Yavrum burada gel kızım gel. Kaldırayım oğlunu. Oğlum buraya yatmış gel. Remorkun altına girmiş yatmış kızım. Gel Hatice. Gel, gel kızım. Bak arkadaşlar bak. Girmiş altına cüp budu cüp budu yemiyor. Bu da bizim yağmur videosunda doğum yapacak dediğimiz düve arkadaşlar. Durumlar böyle. Bugün gene doğum var arkadaşlar. Akşama doğru herhalde o da olur. Akşama doğru doğum olur herhalde. Şu düvenin de bir rahatsızlığı var da. Ona da bakmam gerekiyor. Bakacağım ona da ya. Bunda bir sıkıntı var. Melasa gelmedi arkadaşlar. Melasa girmedi. Ona bakacağım. Bakalım bizim düveler 30 kilo melası ne yapmış arkadaşlar. Buzağı korkuttu beni ya. Dedim Allah Allah, bir de baygın yatmış. Dedim acaba bir şey mi oldu, hayvana vurdular falan mı diye. Korktum da ona gittim arkadaşlar. Oo. Bizim melastan eser kalmamış arkadaşlar. Melası yalamış yutmuşlar maşallah. Yalağı da yıkama derdi yok. Oh yalağı da bunlar diliyle fırça gibi tertemiz yapıyor arkadaş. Bu melas her işe yarıyor ya. <laughs> Bak bu akbaş bugün doğuracak arkadaşlar inşallah. Bu. Doğum olursa atarım yarın videosunu inşallah. Bak. Hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Hiçbir şey. Yalak tertemiz olmuş. Tertemiz olmuş yalağımız. Şöyle. Bakın. Şimdi bunlara yemlerini de verdim mi ben? Of, değmeyin bunların keyfine. Kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Kızımız da eşini düşürdü. Yemiş mi, ne yapmış bu? Bitirmiş arkadaşlar eşini. Bir parça düşmüş, daha bir parça da arkasında duruyor. Onu da düşürür inşallah. Onu da yer bitirir. Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Ben videoyu kapatıyorum. Dostça, arkadaşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.